Volkswagen Beetle, Ferdinand Porsche tarafından bin dokuz yüz otuzlarda halkın arabası olarak tasarlandı. İlk Beetle, bin dokuz yüz kırk beş yılında montaj hattından çıktı. Arkaya yerleştirilmiş, hava soğutmalı, dört silindirli bir motora sahipti. Beetle başlangıçta K D F Wagen adını taşıyordu, bu da sevinçle güçlenen araba anlamına geliyordu. Volkswagen Beetle, basit tasarımı, güvenilirliği ve uygun fiyatıyla tanınıyordu. Bu nedenle dünya genelinde yirmi bir milyondan fazla satılan en popüler arabalardan biriydi. Beetle'ın, İkinci Dünya Savaşı sırasında üretimi durdurulmuş ve savaş sonrası yeniden başlatılmıştı. Beetle, müzik, sinema ve diğer popüler kültür unsurlarında sıkça yer alarak bir sembol haline geldi. Beetle'ın üretimi iki bin üç yılında durduruldu. Daha sonra ise farklı kasaya sahip daha modern Beetle'lar üretildi.